Hepinize selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz evi biraz değiştirdik arkadaşlar. Nedeni ise açıklama kısmında yazıyor arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte bugün arkadaşlar bugünkü videomuzda bir günlük vlog çekeceğiz. Bir günlük vlog çekeceğim arkadaşlar. Bir yapmıştım bir serisini. Devam etmek istedim. İkisini çekmek istedim. Bu arada bayağı uzun bir süredir yokum arkadaşlar. Nedenini ben de bilmiyorum. Yani Toca Boca'ya giriyorum ama video çekecek bir şey bulamıyorum. Ben de bir günlük vlog falan yapayım dedim. Bu arada üstümü giyindim, aşağı indim. Zaten aşağıda oturuyordum. Dedim ki neden vlog çekmeyeyim. Saatin kaç olduğunu bilmiyorum. Telefonum içeride kaldı arkadaşlar. Neyse. Bu arada ev turunun gelmesini istiyorsanız ev turu çekebilirim arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlarımla buluşmaya gitmeyi planlıyordum. Ama o iş iptal oldu arkadaşlar. Ben ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım diye düşündüm. Taşındım ve şu sonuca vardım. Arkadaşlar annem biliyorsunuz bir tane restoran vardı. Şu anda adını unuttum. Ben anneme dedim ki işte anne oranın sahibiyle konuşur musun? Ben video çekmek için bir günlüğüne orada çalışayım falan dedim. Annem biraz düşündü, sonra kabul etti ve konuştu sahibiyle. Kabul ettiler. Ben de o yüzden oraya gideceğim arkadaşlar ve bir gün boyunca orada çalışacağım. Kamerayı getireceğim. Ama yani kamera ekranda gözükmeyecek çünkü arkadaşlar kameraman çekecek. O yüzden kameranın şeyini falan göremezsiniz. Şimdi hazırlanıp oraya gideceğim. Bu arada üstümü falan da değiştireceğim. Çantada yanımda götüreceğim. İçinde telefonum falan olacak. Şimdi önce makyajımı yapayım. Sonra yukarı çıkarım. Aslında makyaj pek fazla yapmayacağım. Arkadaşlar makyajımı yaptım ama arkadaşlar makyajım tam bittiğinde aklıma şu geldi. Keşke önce kıyafetlerimi giyseydim. Yüzümü falan bulaştırırım. Ama bulaştırmamaya çalışacağım. Şimdi hadi üst kata gidelim. Bu da çok ağır ya. Uf, neyse götüreceğiz arkadaşlar. Bu arada ben böyle üst kata falan giderken arkadaşlar fark etmişsinizdir. Böyle kesiyorum bir yerleri. Sadece kendimi gösteriyorum çünkü evi göstermek istemiyorum. Sonra ev vlog çekerim arkadaşlar. Yani sonra ev vlog çekerim diye. Şimdi gidelim arkadaşlar. Ev vlog demişim, pardon. Arkadaşlar Heyecandan konuşamıyorum. Neden heyecanlanıyorum ben de bilmiyorum. Hadi gidelim üst kata. Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim, bir an bağırdım ama kusura bakmayın. Biz buraya neler yapacağımızı bir türlü karar veremedik arkadaşlar. Sizlerin fikirleri bizim için çok önemli arkadaşlar. Lütfen buraya ne yapabiliriz onu söyleyin arkadaşlar. Biz de yapalım, bomboş kaldı. Orası çok gıcığıma gidiyor. Neyse hadi üst kata çıkalım. Evet arkadaşlar üst kata geldim. Ne giyinsem diye bakınıyorum. Bu arada arkadaşlar buralar bomboş. <laughs> Bunun ben de farkındayım. Çünkü kışlık pek fazla elbisem yok arkadaşlar. Bunlar yazlık. Şunlar da kışlık arkadaşlar. Kışlık hep hiç elbisem yok. Kışlık elbise alacağız yani. Çok az var. Neyse ben de şunu giyeyim o zaman. Zaten orada değiştireceğim arkadaşlar. Niye çok dikkat ediyorsam. Şunu giyeyim. Bir saniye. Kamera önünde giydim. Neyse koyayım şunu şuraya. Bu arada benim iki tane telefonum var arkadaşlar. Neden? Ben de bilmiyorum. <laughs> Ben de nedenini bilmiyorum. Neyse arkadaşlar ben kamerayı kameramana vereceğim arkadaşlar. Evet. Yüzüme bulaştırmadan giymeye çalıştım. Neyse artık aşağı in. Çanta hazırlamadım. Evet arkadaşlar çantam burada. Bu arada ben ikinci telefonu getirmeyi planlıyorum. Zaten arkadaşlar bunda hat var. Bunda yok. Bunu eğlence amaçlı kullan. Devam edelim. Ben bunu eğlence amaçlı kullanıyorum <laughs> arkadaşlar. Artık gidebiliriz. <laughs> Hadi gidelim artık. Merhaba. Merhaba Melis Hanım. Sizi alt katta bekliyorlar. Tamam, size kolay gelsin. Teşekkür ederim. Arkadaşlar alt kata gidiyorum. Dediğim gibi kameraman arkadaşlar dediğim gibi kameraman çekiyor. O yüzden siz görmüyorsunuz. Ben alt kata gideyim o zaman. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi ben burada hemen giyineyim arkadaşlar. Bu sefer kamera önünde giyinmeyeyim. Giyinip geliyorum. Evet arkadaşlar kötü mü oldum? İyi mi? Siz karar verin. Hadi gidelim arkadaşlar. Neredeler? Ha, burada. Dur baştan dur. Merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz. Hoş buldum. Ben hemen işe başlamak istiyorum da nasıl, nereden başlayacağım? Tamam, o zaman zaten bir tane müşteriye siparişini vermiştim. Biz size söylerim, siz de onu yapın. Tamam, gelin benimle. Geliyorum. Siparişleri. Bir saniye. Evet, siparişleri bu. Tamam, ben yaparım o zaman böyle yapılışına bakarak. Tamam. Ne oldu ya? Bu adamı ben konuşturabilir miyim? O adam özürlü, konuşmayı bilmiyor. <laughs> Hayır, kız konuşuyor, adam özürlü, tamam mı? Hayır. Niye? Evet arkadaşlar, şimdi buradaki malzemeleri alayım. Makarna, tamam arkadaşlar. Girdim buraya ama. Arkadaşlar ağzımdan duman çıkıyor. Çok iyi. Evet, şöyle makarna. Ondan yok. Bir dakika, alt kat şu şeylerde var mı bakayım? Şöyle burada. <laughs> Ya sus ya. Evet. Arkadaşlar bu da burada, tamam, hemen gidelim. Dondum orada arkadaşlar, ağzımdan duman çıkıyordu. Bu başka bir şey galiba. Bunu atalım şuraya arkadaşlar. Yani temiz çalışmak istiyorum ben burada. Evet. Şöyle. Açtım. Çok güzel yaptım. Ben yaptım diye demiyorum arkadaşlar. Çok güzel. Ama daha bunun pişmesi var. Merhaba, ben bunu pişirebilir miyim şuradan? Tamam, pişirebilirsiniz. Benim zaten burada işim yok. Tamam. Arkadaşlar bunu pişirelim. Bu ne? Neyse kalsın arkadaşlar. Arkadaşlar ocağa attım. Bir dakika. Arkadaşlar yıkacağız. Girmiyor. Bunun bir nedeni var mı? Bence bu. Şöyle asalım. <clears throat> Aa, bunu da çıkaralım. Ne istiyorsun makarna bey? Arkadaşlar su koymayı unuttum sanırım. Su kaynasın. Kayna kayna kayna. Lan su buhar oldu. İnanamıyorum, su buhar oldu şu anda. Pişirmiyorum. Çiğ çiğ yesi var arkadaşlar. Ben tabak alayım şuradan. Bir saniye. Arkadaşlar inanmıyorum, su buhar oldu şu anda. Ya sunun buhar olduğuna inanmıyorum değil oğlum. Tabii ben de biliyorum da. Arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar şimdi tamam. Benim ilk siparişim hazır. İçecek istemişler miydi? Hayır, içecek istememişlerdi. Arkadaşlar içecek istememişlerdi. Şey, kafanıza yanlışlıkla bir şey yapmış olabilirim. Bunu alabilir miyim? Şöyle arkadaşlar adamın kafasına. Arkadaşlar ne? Arabayla gülüyorsun.
Küçük.
Evet arkadaşlar ilk sipariş. Şey.
Bağırma, seni
Ucuz. <laughs> Adam uçuyor. Arkadaşlar hangi numara? Arkadaşlar diyorum. Bakar mısınız hangi numara?
5 numara.
Tamam, 5 numara. Hemen gidelim arkadaşlar, biraz batırdık.
Bağırmayın efendim yoksa.
Sana ne? Evet arkadaşlar, geldim. Merhaba. Bu sizin siparişiniz sanırım. Yalnız siparişi göremiyorum. Aa, pardon. Evet benim siparişim. Bu arada arkanızda gördüğünüz gibi çikolata şelalesi var. Ondan da isterseniz yararlanabilirsiniz. Ne? Çikolata şelalesi? Evet, çikolata şelalesi. İnanmıyorum. Çikolataya benim zaafım var. Çık şuradan. Tamam. Bırak şunları. Çikolata. Ne oluyor? Ben siparişinizi bıraktım. Tamam, gidebilirsin. Arkadaşlar ne olduğunu siz de gördünüz. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. Ben siparişi bıraktım da ne oldu? Kadına çikolata şelalesinden bahsedince kadın delirdi. Ne? Hemen bakmam lazım. Tamam. Arkadaşlar sanırım kötü bir şey yaptım. Ya koskoca şelale kadın görmüyor mu? Ben niye söylüyorsam. Neyse arkadaşlar, başka sipariş yok sanırım. Ben siparişi bekleyeyim. O zaman videoyu